Öğrencilerin en büyük hatalarından biri denemeleri sadece netlerini görmek için çözmek. Peki gerçekten eksiklerini doğru tespit edebiliyor musun? Denemelerde yaptığın yanlışları ve boşları sadece sayıp geçmek yerine bu verileri nasıl analiz edip eksiklerini kapatabilirsin? Öğrencilerimizi bu süreçte en verimli şekilde nasıl yönlendiriyoruz? Öncelikle öğrenci çözdüğü bütün denemeleri cevap anahtarından kontrol ettikten sonra analizini yapmadan önce denemenin bütün sayfalarının fotoğraflarını çekip bize gönderiyor. Haftalık görüntülü görüşmelerde bu fotoğrafların üzerinden birlikte geçiyoruz. Burada anahtar kelime işaretleme, şık eleme, matematik ve geometri sorularına nasıl başlanmalı, ilk işlemler gibi deneme taktiklerini detaylı analiz ediyoruz. Öğrencinin bir sonraki denemede uygulaması gereken stratejileri belirliyor ve bu konuda ödevler veriyoruz. Bir sonraki hafta gelen fotoğraflarda bu ödevleri yerine getirip getirmediğini de kontrol ediyoruz. Çünkü çoğu öğrenci kendi bildiği tarzda deneme çözdüğü için bu alanda gelişme kaydedemeyebiliyor. Bu sürecin en büyük avantajı öğrencinin bir başkasının, hatta başarılı birinin deneme çözme taktiklerini öğrenerek kendi yöntemlerini geliştirmesi. Öğrenci çözdüğü her denemenin yanlış ve boşlarını detaylı bir şekilde dosyasına kendisi işliyor. Böylece hangi konularda daha fazla hata yaptığını belirleyebiliyoruz. Burada önemli bir nokta var. Bazı yanlışlar ve boşlar konu eksikliğinden değil, dikkatsizlikten de kaynaklanabiliyor. Dershanelerin veya diğer koçluk firmalarının verdiği deneme analiz karnelerinde dikkatsizlikten yapılan hatalar da konu eksiği gibi gösterildiği için öğrenciyi yanlış yönlendirebiliyor. Ama bu şekilde kendi analizini yapan öğrenci gerçekten konu eksikliğinden dolayı yanlış yaptığı soruların konularını belirliyor ve dikkatsizlikten yaptığı hataları listeye eklemiyor. AYT kitapları bittiğinde öğrencinin çözdüğü tüm TYT denemelerinin analiz listesini inceliyoruz. En fazla yanlış ve boş yapılan konuları büyükten küçüğe doğru sıralayarak ikinci TYT sürecini başlatıyoruz. Bu süreçte en fazla hata yapılan konuları birden fazla kaynaktan çözdürerek öğrencinin eksiklerini tamamen kapatmasını sağlıyoruz. Çünkü öncesinde çözülen tek kaynak eksiklerin tam olarak giderilmesine yetmemiş olabiliyor. Birçok öğrenci TYT genel denemesi çözdüğünde eksik gördüğü konuyu hemen çalışmak istiyor. Ama bu doğru bir yaklaşım değil. Çünkü bir iki deneme çözmek TYT seviyeni net bir şekilde göstermeyebilir. Gerçek eksiklerini ancak yeterli sayıda deneme çözüp detaylı analiz yaptıktan sonra görebiliriz. İşte bu yüzden TYT deneme süreci AYT kitapları bitene kadar devam ediyor. AYT kitapları bittiğinde TYT ile alakalı bütün eksikler büyükten küçüğe doğru sıralanıp en sağlıklı ve verimli şekilde eksikler tamamlanıyor. Sonrasında ikinci TYT süresi boyunca çözülen AYT denemelerindeki eksikler tablosunu kullanarak ikinci AYT sürecini başlatıyoruz. Burada da en fazla hata yapılan konular birden fazla kaynaktan çözülerek tamamlanıyor. İkinci AYT süreci boyunca çözülen TYT denemelerinin analizlerini yeni bir tabloya işleyerek üçüncü TYT sürecinin temellerini atıyoruz. Aynı şekilde üçüncü TYT sürecinde de çözülen AYT denemeleriyle de üçüncü AYT sürecinin temelini oluşturmuş oluyoruz. Peki sen denemelerinde yanlışlarını nasıl analiz ediyorsun? Gerçek eksikleri nasıl tespit ediyorsun? Eğer denemelerde nasıl ilerlemen gerektiğini tam olarak bilmiyorsan bu sistemle sürecini en verimli hale getirebilirsin.